Efendim merhaba. Bugünkü konumuz Vishnu, yani çatal işareti. Gördüğünüz gibi kalp çizgisi üzerindeki çatal işareti. Vishnu sembolü eski bir Hint tanrısının ismi. Öyle adlandırmışlar. Tabii ki bir bağlantısı vardır elbette onların inancına göre ama biz daha pratik yönlerden ele alacağız Vishnu sembolünü. Şimdi kalp çizgisi kişinin karakterini yansıtır, hislerini, duygu dünyasını yansıtır. İletişim yeteneğini gösterir, insanlarla olan iletişiminizi gösterir. İkna etme yeteneğinizin de kalp çizgisinin büyük bir payı vardır. Ben el okumaları yaptığımda birçok kez karşılaşıyorum çatal işaretiyle. Bazen bu çatal ikili olur, üçlü olur. Bunların hepsinin anlamı var. Tek tek ele alacağız. Şimdi eğer böyle bir kalp çizginiz var ise Jüpiter tepesine doğru giden ana çizgi, şöyle bir çatal, Jüpiter'e doğru ilerleyen bir çizgi. Jüpiter neydi? Liderlik yeteneği, maddi kazanç elde etme ön plana çıkar bu kişilerde. Böyle bir kalp çizgisinin anlamı, bu kişiler yardımsever, eş konusunda çok şanslı, gerçekten sevebilen kişilerdir. Ama bu kişiler çok zorluk çekmiştir. Çünkü şu çataldan bağlantılı olarak. Bu da yaklaşık şu nokta 25'li yaşlara gelir. 25'li yaşlara kadar çetin bir mücadele verip duygu dünyasında olabilir. Ne bileyim, pratikte, iş dünyasında başarıya ulaşır. O yaştan sonra daha da iyi ilerler. Çünkü bu yaşadığı zorluklar onu daha da başarılı hale getirir. Normal hayattan da bilirsiniz. Ne kadar zorluk çekerse bir kişi ilk başlarda, ilerleyen yaşlarda hata yapmaz. Çünkü en kötüsüne tanık olmuştur yani. Birçok kişi var benim tanıdığım böyle bir kalp çizgisi olan. Kanıtlı bende gördüğüm kişilerde bu çizginin gerçekten yansıttıkları. Evet, bir diğerine geçelim. Şimdi bu kalp çizgisi Jüpiter'e kadar gelmişti değil mi? Jüpiter tepesine çıkmıştı. Şimdiki göstereceğim de iki parmağın ortasına şuraya gelip şöyle çatallanan. Bu kişiler bir öncekine göre daha şanslıdır ama bunlar doyumsuzlardır. İşte eş konusunda daha fazla kız arkadaş isterler. Çok fazla Kazanova diyelim yani bu kişiler için biraz. Maddi konularda da doyumsuzlardır bunlar. Sürekli isterler ve şanslılardır da. Ama bu kendilerini kontrol etmeleri diğerlerine göre daha zordur. Yine de kötü değildir. Yani bazı kalp çizgileri var. Onlara göre çok daha iyidir bu kalp çizgisi. Onlara da geleceğiz birazdan. Tabii ilerleyen videolarda daha da ayrıntılı kalp çizgisi videolar olacak ama bu işaret çok önemli. Bir diğeri ise kalp çizgisi eğer Satürn parmağına, yani Satürn tepesine doğru dönüyorsa şöyle.
Bu kişiler diğer az önceki anlattığım çizgilere göre daha sinirli, daha çok ikilemde kalan, hayatı hep yüksek tansiyonda geçen kişilerdir. Tabii ki çatalla beraber bahsettiğim. Ve Satürn tepesi, şu tepe, kabarıklık var ya avucumuzun içindeki. Ve dümdüz ise, yükseklik yoksa bu kişiler gerçekten yalnız bir hayat geçirirler, evlenmezler. Bunlar için daha hayırlısı o tepenin orta seviyede yüksek olması, çok değil. Çok olmanın da farklı getirileri götürüleri var. Orta seviyede yükseklikteki Satürn tepesi bu kişinin şansını iyi yöne çevirebilir. Ancak bu kalp çizgisi demiştik ya, hayat çizgisi pardon. Şu da akıl çizgisi. Şuradan üçüncü çıkan bir çizgi şöyle buraya değiyorsa şu şekilde. Bu üçüncü çizgi, üçüncü çatal, bu kişiler daha kızgın, hayatlarında daha çok ikilemde kalmış, kötü kararlar vermişlerdir birçok kez. Tabii ki dünyanın sonu değil onlar için. Düzeltebilirler. Hayat tarzlarını değiştirerek, ne bileyim daha iyi insan olmaya çalışarak. Tabii ki her şeyin sonu değil. Değiştirebilirler bunları. Bu çizgiler yavaş yavaş buradan ayrılabilir. O da nasıl olur? Hayat tarzınızı değiştirirsiniz. Hayatınızda etki yapan kişilerden uzaklaşırsınız. Yeni bir hayat kurarsınız kendinize. İş değiştirirsiniz, eş değiştirirsiniz, yaşadığınız şehir, yaşadığınız ülkeyi değiştirirsiniz. Bu çizgilerle baş edebilirsiniz. Önemli olan farkında olmak. Bu çizgileri görüp, aa bende var bu, evet uyuşuyorsa dediklerim de benim, harekete geçebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Genelde zaten bu çatal çizgileri Satürn ile Jüpiter arasında kalır. Buralardadır. İki bölgede. Bazı kalp çizgileri de kısadır. Şuralarda biter. Bunlarla ilgili daha ayrıntılı video olacak tabii ki. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Teşekkürler.